Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olun ve like atmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin annesi ve babası çok zengin olur. Hadi şimdi videoya geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu yine kardeşim Tunka ile beraber Bedwars'tayız arkadaşlar. Çok hızlı bir giriş yaptık. Nasılsınız, iyisiniz umarım.
Hoş geldiniz.
Kanka nasılsın, iyi misin?
İyiyim kardeşim. Sen nasılsın?
İyidir ben de çok şükür. Yine Bedwars'tayız arkadaşlar. Bedwars serisinin daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Editleri veya videodur. Bazen oluyor bazen olmuyor. İnşallah siz de beğeniyorsunuzdur. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, çok hızlı bir giriş yaptık. İnşallah maçı alacağız kanka.
Evet.
Sen nasılsın, iyisin?
Evet, şu an turuncu bize geliyor. Bu arada arkadaşlar like atın valla.
Turuncu mu geliyor? Like atın arkadaş, çok uğraşıyoruz vallahi her video için.
Ha, bu çok güçlü, bu çok güçlü. Kırmızı çok güçlü. Geldi kırdı.
Kırmadı.
Of.
Rahat ol.
Çok çok iyi, çok iyi oynuyor bu adam. Dikkat etmemiz gerek.
Tamam, biz de daha iyi. Biz de daha, biz ne yapacağız? Daha iyi oynayacağız o zaman.
Oynayamaz işte. Çok iyi oynuyor bu adam.
Sen geldiği zaman haber ver, ben bedi kapatıyorum.
Geldi, gel, gelmiyor şu an. Aha, öldürdüm. Önledim adamı gelmesini.
Dedim bence biz hemen turunculara dalıp bedlerini kırmamız lazım. Yoksa bunlar bizi uğraştıracaklar.
Evet evet. Hem iyi oynuyorlar. Bak bak yine geldi. Bu adam çok şey oynuyor.
Geldi mi?
Fena oynuyor. Dalabilir sana her an. Geri çekil bence. Bak dedim.
Ya ben de ona da alırım.
Geri de geliyor.
Tamam, diğeri de gelsin. Ben bedin üstüne çıkıyorum.
Tamamdır. E, dalınca söyle, dalınca söyle.
Geliyor. Geliyor. Diğeri de geliyor. Gel, zıpladı aşağıda şu an.
Nerede?
Geldi geldi geldi. Aldım. Diğeri nerede?
Diğeri nerede?
Diğeri tam ortada.
Görmedin mi?
Tamam B bette, tamam bette.
Bekleyelim bence burada.
Geliyor da. Ben de bize, bize artık alalım ya. Biz bekle.
Ya biz dalamıyoruz işte. Adamlar durmadan geliyorlar.
Tamam işte biz beklemeyeceğiz. Biz de alacağız, onlar geliyor. Diğeri üstünde şu an. Aşağı inecek.
Gelsin.
Aşağı inecek sanırım. T N T mi atacak? Bir şey atacak.
T N T büyük ihtimalle.
Diğer artık tam T N T attı.
Aha.
Geldi. Hayır. Hayır ya.
Bir.
Allah kahretsin seni amına kodumun çocuğu. Senin ne işin var burada?
Ne yapalım şimdi?
Bence biz burada kendimizi kapatalım hemen.
Aynen aynen bir taktik uygulayalım.
Evet. Maç almamız lazım.
Karanlık mı şu an?
Yo.
Ben, benle alakalı sanırım.
Geliyorlar bak yukarıda bir tanesi.
E, bekleyelim burada. E, sana ben altın vereceğim. Sen zırh yap kendine, tamam mı? Kaç altının var?
Tamam. beş.
Al, ben de beş tane attım. Al, attım altı tane. Al.
Tamam aldım. Bir tane daha iyi. Tamam.
Ha, almadın ha.
Tamam aldım.
Bekleyelim burada. E, sabaha kadar gelsinler şimdi.
Sabaha kadar burada bekleriz. Hiç sıkıntı yok.
Bakayım ben kim var kim yok. Aha burada.
Lan geldi.
Geldi.
Tamam. Diğeri de geldi.
Helal. Gel dal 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 dal. Benim canım az. Benim canım az. Oh.
Oo.
Bak. Böyle yapacağız, tamam mı? Canın azalınca hemen arkaya koş, ben alacağım.
Evet tamam. Tamam. Görmezlik mi geçmiş diye sen mi görmedin onu?
Gördüm de yani dalamadım.
Altın elman var mı?
Bakalım şu an. Hayır yok.
Tamam ben alayım o zaman kendim. Ay, demir, demir kılıç lazım ya.
Tekrar geliyorlar.
Tamam gir içeri, içeri gir, içeri gir. Riske atmayalım. Kırılırsa ben sana söylerim. Bırak gelsinler onlar.
A few moments later.
Geliyorlar.
Sabaha kadar. Sabaha kadar.
Gelin. Gel. Geliyorlar. Hazır ol.
Bakayım. Burada.
Vurdum. Lan ölün artık. Tamam canları az onlar.
Geri çekil, geri çekil.
Bunu buraya koy.
Bir elma al ye.
Aldım. Bize altın lazım ya.
Evet evet. Bende bir tane yedekte altın elma var. Ve onlar da şu an altın elma yiyorlar.
O taraftalar şu an. Arkamızdalar. Ben de çıkma çıkma.
Ben bir ayı açtım sadece yolu.
Çıkma geride geldi geldi geldi.
Gel. Oh, son anda içeri girdim. Geri dön, geri dön.
Tamam birini öldürdüm.
Ha, alalım mı?
Birini öldürdüm. Birini öldürdüm.
Alalım mı şunu?
Ben de dal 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 dal.
Geri dön, geri dön, geri dön. Kıramıyoruz kanka. Sen daldığın için şunları kırıp dalalım.
<laughs>
Hemen bir blok kalınca dalıyorum. Nerede şu an?
Hani tamam diğeri de geldi.
Öldürdüm.
Kapat orayı. Altın elman var mı?
Hayır.
Benim şu an var ya kaç tane gümüş şeyim var. Demirim var.
Kaç?
Demirim var.
Kaç tane var? Ee, istiyorsan demir golem al bırak.
altmış dört. Demir golem nereden alınıyordu? Tuzaklardan mı? Nerede?
Araçlar. T N T fotoğrafı.
Ee, yatak koruyucusu mu bu mu?
Evet. Golem şekli işte.
Tamam. İçeri bırakabiliyor muyum?
Aynen. Koy. Evet.
Tamam.
Kalsın burada. Korusun bizi.
<laughs> İşe yarıyor mu bari?
Evet. Adamları hep bakıyor yani adamların suratına.
Vurmuyor mu adamlara?
Vuruyor vuruyor.
Tamam, biz var ya burada uyuyacağız herhalde. Demir golem.
Ee, bence şu an gidelim ortaya. Bak geldiler şu an.
Bence de bak geldiler mi?
Evet e, bak demir golem dellendi.
<laughs>
Bence e, açalım burasını. Demir golemle birlikte dalalım. Sonra ortaya falan gidelim. Çünkü gelişemiyoruz. Bak şu an buradalar.
Evet evet gördük.
Buradalar şu an.
Altı elma yiyor mu?
G G. Ay ne yapayım ben?
Lan.
Açtım burayı. <laughs> Yanlışlıkla açtım.
<laughs> Sen mi patlattın burayı?
Şu an buradalar. E, saklanıyor olabilir.
Bak üstünde üstünde üstünde. Dal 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 dal.
Düşman Dalalım.
Tamam, biri gitti.
Dalalım mı?
Dal dal dal. Lan benim şeyim yok.
Adam saklanmış olabilir.
Daldın mı?
Alıyorum. Gel.
Bekle bekle bekle.
Sarı dalıyor onlara. Bak.
Kim dalıyor?
Sarı. Öldü.
Sen neredesin?
Alın. Şu an buradalar. Gel.
Geldim yanındayım. Lan hayır. Hayır ya.
Ben öldüm.
Ben ne yapayım? Dal.
Gördüm çok. Bilmiyorum bilmiyorum. Adamlar geldiler şu an.
Yapacak bir şey yok. İşte bana vardı.
İkisini alamazsın ki. Alamazsın. Ah be.
Ya.
Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden.
Ah be. Keşke dalmasaydın sen var ya.
E ben dörtlü gireyim istiyorsan.
Ne?
Dörtlü geçeyim mi dörtlü?
Ben de dörtlü geçelim evet.
Geçtim.
İlk maçımızda eğlendik ama sarıyor bak.
Bak sarıyor sarıyor. Bu arada bu arkadaşlar sanırım like tuşuna basmamış ya. Bir bassınlar bakalım.
Evet bence de bassınlar ki bize şans getirsinler değil mi arkadaşlar? Like tuşuna basın. Bak şu an hissettim. Şu an bastılar bence. Bence
Bence de bassınlar. Şu like'lara abanın ya. Bir güzel bir like alalım.
güzel bir enerji gelsin arkadaşlar. Yoksa bak hep kaybediyoruz. Böyle olmaz.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Bence like attılar. Bu oyun bizde.
Bence de şu an bu oyun bizi hissediyorum ben. Bana bak. Hop hop.
<laughs>
Hadi hadi. Kırmızı. Lan ben niye ben gittim diğer taraftayım.
Ortaya gitmemiz gerek. <laughs> Ben hemen ortadayım.
Bizimkiler beni kapatır mı acaba?
Bence yapmazlar ya.
Ben de seninle geliyorum.
Hop. İstiyorsan gel benimle.
Peki bir altın daha alayım. Tamam. Tamam şu an sendeyim. Bekle. Hop, tamam. Var mı ortada birisi?
Ben ortadayım. Hayır, şu an gelemediler. Hızlı yaptım yolu. Gelemediler.
Gelen giden olsa altın elma yiyeceğim. O yüzden. Şu an kimse yok gibi evet. Şu an hiç kimse gelmiyor hatta.
Evet evet. Ee, zümrütleri topla.
Kaç zümrüdün var? Hop. Senin kaç zümrüdün var?
Altı şu an sende.
İki.
Al şunu. Al şunu. Zırh al kendine.
Aldım. Tamam ben gidiyorum kendimi zırh alayım.
Zırh üret.
Altın arkadaşlar değil. Geliyor mu sen de?
Ee, hayır şu an hiç kimse yok. Bu arada haftaya ben de videolardayım. Video yapacağım.
Hadi inşallah arkadaşlar.
Bakalım bakalım.
Tamam ben sana zırh.
Şu an aa, hiç kimse yapmıyor.
Bir şey mi oldu? Senin para kazanman oldu. Açılıyor mu? Kaç gün kaldı ona? Onu sormayı unuttum.
Hafta.
He?
Hafta.
Haftaya mı?
Evet evet haftaya bugün. Haftaya pazar yani.
Haftaya pazar. Yani Ramazan bayramında. Doğru mu?
Aynen öyle. Ee, bak e, görüyor musun şeyi? Abi hile.
Hangisiydi?
Yelek Gamer.
Sen neredesin şu an?
Buradayım.
Ortada mısın? Tamam. Dalalım mı artık oğlum?
<laughs> Yanındayım.
Niye kimse yok?
Harbiden ya. Hep yan taraf. Bu sefer bizi de al.
Ay yeşil var burada, yeşil var. Ar arkadaş olmak istiyordu ama ya.
Alırsın ya sen güçlüsün.
Oturup kalkıyor da ben. Yok. Kimseye güven yok.
<laughs> Şey senin elmas zırhı görüp arkadaş olacaktı.
Lan dört elmas geldi.
Ee, istiyorsan base'e getir. Lan e, maviler çok tehlikeli.
Hile mi var?
Bak görmüyor musun? Leylek herkesi öldürüyor.
Harbiden ha. Bak diğer, diğeri de öldürüyor. Bak hile ya.
Bak görün. Leylek çok büyük hile bu arada.
Bir yazsana ona. Bak bak bak. Oha.
Dur yazayım. Mod ettim.
Bir raporladın mı onu?
Raporladı.
Evet.
Bir dakika bunun statsına bakayım. Oha!
Ne oldu?
Hile değil bu. Hile değil bu.
Nasıl hile değil?
Ee, Bed var birincisi şu an.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oha, ciddi misin sen?
Ama başlığa yazılmalı bir şey çıktı. Yemin ediyorum. Şey yaz. Ta- e, bak yazıyorum sana. Bunu yaz noktasız ama nokta olmadan.
Dur yazıyorum. Hop. Ne ya? At. Dur büyük harfler ne yazıyor lan? At. Ya bu Bedwars birincisi mi? Lan lan bir şey diyor. Lan maviler bize geldi.
Nasıl? <laughs> Yemin et.
Harbiden şu an bizdeler. Ay daha inşallah beni kırmazlar.
Çok
Ayıp değil mi lan?
kıracaklar ya. Onlar çok güçlü.
Baba bir de kapattılar. Bunlar hep sürekli bizi öldürmeye çalışıyorlar.
Ben kırıyorum şu an mavileri.
Mavileri mi?
Evet.
Sen kırarsın onları. Bizim beni yatağı kırdı onlar zaten. Ki öldüm ben.
Ya bak sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam mı bak? Elim ayağım zaten titriyor. Bırak abicim, bırak bırak. Lan bırak! Bırak! Bırak!
Aha. Yok kanka bunlar çok güçlü. Ben saklanarak ö- oynayacağım.
Bilim sen bunları almasın. Bunlar çok ekipçe geziyorlar, bir de çok güçlüler. Aa sen yatağı kırdın.
Senin o daşşakların yeri. Sen tek başına bir ordusun. Namusum şerefim üzerine tek başına bir ordusun.
Tamam öldürdüm.
Diğeri nerede? Neredesin sen?
Ben şu an mavilerdeyim.
Tamam tamam. Alırsın onu.
Bak bak geliyorlar. Bak bak görüyorsun değil mi?
Geliyorlar evet. Dikkat et. Üçü birlikte geliyor bir de. Dikkat et. Bomban var mı? Atsa patlatırdın hepsini.
Gördüm. Yok ya valla. Bak görüyorsun değil mi yolu?
Evet. O diğer diğeri aşağı düştü. Hadi hadi. Ah be.
Evet.
Çok yaklaşmıştım var ya.
Ama yani dünya birincisi geldi takımımıza. Ne yapalım?
Dünya bin. Ha, dur ben onu yazamadım biliyor musun? Tam yazacaktım adam beni öldürdü.
Ya yaz tekrar.
Bekle yazıyorum. Nasıl onun ismi? Leylek Gamer mı?
Evet bakayım şurada mı şu an?
Oyuncu bulamadı.
Yazdım şu an. Ne?
Oyuncu bulamadım dedi. Bir maç daha atar mı?
Ee, kaç dakika oldu video biliyor musun?
Bir bakayım kaç dakika oldu. Neredesin?
Tamam, arkandayım.
Sen ortaya, ortaya, ortaya gel. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.